1968. Camimiz Bayburt taşından yapılmış.
Bayburt taşı.
Köyümüzün taşı, köyümüzün taşı. Orası sonradan ilave olmuş, öyle anlıyorum.
O merdivenini sonradan değiştirmişler planı.
Tamamen taş duvar mı?
Taş duvarı.
Tamamen taş duvar.
Aa, güzel bir işçilik olmuş.
Dört tarafında taş duvar.
Çok güzel bir işçilik olmuş. 68. İyi de yaşı var. Efendim, her şeyle çok güzel. Şu hikayesini bu tarafa senin muhtar bir alım. İstersen caminin o isminin oraya gel. Gel geçelim.
O kapının oraya gel.
Gel şu. Kardeş. Anlat bak şimdi şu camimizin ne hikayesi var?
Şimdi camimizin başlangıcında daha inşaat planlaması yapılırken işte millet bunun taşını, harcını, işte kumunu neyini nasıl getireceğiz diye düşünürken bir gün gece yağmur yağıyor. Dereden bir sel geliyor. Bayağı bir sel gelmiş yani afet değil bu tabii ki de.
He.
Normal bir akımla sel geliyor. Gördüğümüz bu köprünün üstünden 1 metre yüksekliğinde kum yığılıyor buraya.
Kum.
Kum.
Caminin kumu çıktı.
Caminin kumu çıktı.
Vay be.
Ertesi günü hava açınca millet tabii caminin kumunu hemen görüyor da derenin içinde 1 metre yüksekliğinde 50-60 metre uzunluğunda bayağı bir kum çıkmış.
Bayağı bir kum.
Oradan tenekelerle, kovalarla taşıyorlar caminin inşaat önüne.
Tamam.
Ondan sonra yukarıda taş ocakları yapılıyor. Kendi elleriyle yani, kendi çabalarıyla tamamen yani.
Tamam.
Ondan sonra işte harcını burada yapıyorlar. Kumu dereden gelmiş. Taşı da bizim köyümüzün ocaktan geliyor.
Ocaktan geldi. Bir ustalık kaldı.
Ustalık parasını da işte bir takım insanlar, Allah razı olsun, büyüklerimiz, tabii dedelerimiz, onlar vefat ettiler kimisi.
Tabii.
Köylere çıkıp camimize yardım topluyorlar. Böylece bu cami meydana geliyor. Gerçekten bugün olsa yani bizim köy olarak bu tip, bu taş duvarı cami yapma imkanımız yok.
Meydana geliyor. Bu tip tabii. Yok.
Yani o ustayı da belki de bulamayız yani.
Şimdi yapı şeyi de çok güzel. Yani çok güzel bir işçilik yapılmış.
Çok güzel bir deseni var. Hiçbir yerine bir çatlama da yok duvarların.
Evet. Hiçbir çatlama gördüm.
Hiç.
Ona baktım. Hiçbir çatlama yok, şey yok.
Bu caminin ustası da esasen Ballıkaya köyü var yukarıda.
He. Pigeyi.
Eyüp amca var. Evet, Piceyi.
He.
Oradan. Onlar da bizim yok.
Hayatta mı?
O da vefat etti.
Rahmetli oldu. Allah kanı kanı rahmet etsin.
Rahmetli oldu. Allah rahmet etsin. Onun da bizim köyle bir hısımlığı var. Dolayısıyla oradan işte getirmişler adamı burada.
Ustayı
Ustayı burada 1,5 yılda yapılmış.
yapmış. Şimdi şu duvarlara ben bakıyorum.
Bak.
Ustalık şimdi Ayrı bir ustalıktır bu. Niye? Her taşın motifi kendine has, yerine has.
Yerine has.
Mesela bakıyoruz, bak dikkat edelim. Her taş kendi motifi üzerine kurulmuş.
Gerçekten.
Yani diyelim ki köşeli köşeli yapıp böyle dümdüz, o kolay ustalıktır.
O kolay ustalık.
Bu en zordur. Her taşı yerine göre yapmış. Evet. Allah kanı kanı rahmet etsin.
Amin.
Yani gerçekten ustaymış. Gerçekten ustaymış. Mozaikten yapmış kenar şeylerini.
Köşeleri.
İç şeyler tamamıyla gerçekten bu çok zor bir ustalıktır. Bu kadar her camiyi gezen bir haberci gözünden kaçmaması lazımdı. Peki. Aynen öyle.